Şu araba eğer iyiyse ondan değişelim. Biri bırakmadıysa.
Bırakmışlar sanki onu.
Bakalım şimdi belli oldu. Lan, lan. Ah düzeldi. Lan ileri basyan geri koşuyordu adam ya.
İleride bir drop daha mı var? Solda.
Ağacın dibinde var evet. Çok kastı. Bayağı kastı hem de. Bakalım kimse almamış. MK var. Lan çıkamadım.
556 isteyen var mı?
Aa arkadan motor geliyor beyler, köprüden geçecek.
Düşman görüldü.
Gel gel. Araca bindi. Gel gel gel. Araca bindi, o araca bindi. Gördünüz adamı.
Yoldan koşuyor, yoldan koşuyor, yoldan koşuyor.
Adam bizi gördü. Canı gitti. Fatih sen kaldın. Ağaçta Fatih.
Biri suya öldü. Gördünüz mü?
Yo.
Emrah dikeyi sen mi çektin lan?
Ben çekmişim. Sen de kompa almışsın.
<laughs> 6x var, kime lazım?
Havam yok yok tamam.
Ben alırım.
Araba geliyor şuradan, araba geliyor.
Attım arabanın yanına. 4 attım. 2 attım.
Araba geliyor.
Düşman görüldü.
İki araba. Peş peşe gidiyor be.
Aynen Rozhok'tan araba geliyor. Konvoy yapmış ibneler.
Uf felaket kastı.
Tepede durdu sanki Emrah.
Ay geliyor panzer. Önümüzde. Cover'a geçin öyle darayım böyle.
İndi.
Ya.
İçinde adam var hala.
Helalsiniz be.
Ben bomba attım, dikkat et. Kerim. Kerim bomba dikkat et, geri çekil.
Oha 4 kişiymiş ya bunlar. Bu değil. Bundan ileride bir tane daha var. Bunda Groza var. Groza'ya geçerin artık ya. Dikey bıraktım şeye.
Ben de şu ilerikine bakayım. Çıkar mı bir AVM?
Bilemeyiz.
Aa, adamlar burada.
Çıktı mı Kerim?
En azından adamları buldum.
Nerede? Drop'ta mı?
Drop'un yan tarafında.
Düşman görüldü.
O birinin sıktığına ben vurdum bir kere M24'ün ama nasıl düşmedi anlayamadım.
Yattı o ya.
Bir işaret atsanıza.
Bak biri hemen şuradaydı.
Düşman görüldü.
Ben göremedim ki adamı.
Düşman görüldü.
Şimdi size adamları göstereyim tamamen. Aa, solda bir yerde lan. Solda bir yerde var belli adam. Bir tane de. Aa, arabaya bindi.
Yılan var orada.
Aa, araca bindiler.
Sola doğru gitti adam.
Gidiyor ileri doğru. Bir kişi o.
İki kişi var, iki. Burada iki var.
Biri en arkaya gitti. Takayaların oraya.
Diğeri nerede? Oğlum diğeri çok yakın Kerim.
Gördüm adamı. Yakında aynı. Buradan görünüyor da şu an çıkamıyorum.
Ah siktir.
Hayda.
Oğlum adam.
Diğeri de koşarak geliyor şu an.
Fatih, Arif önüne doğru geliyor şu anda.
Fatih sana geliyor adam.
Göremedim ki.
Önünde hemen. Ben Kerim'in yanına gidiyorum.
Cem burada mısın Cem?
Beraber ölürüz.
Buradayım.
Oğlum adam seni bombalar Kerim.
Şu an bana sıkıyor bak. Ulan İbne nasıl gördü benim süründüğümü? İyi, en azından Fatih'e tarif ederim.
Ben bu götü göremedim ki bir türlü nerede.
Aynen.
Yatıyor hala.
Solundan dolansana sürünerek. Görme at.
Cem, şu arkada araba var ya. Ondan bana gelme imkanı var mı?
Heh. Ha gördüm gördüm gördüm.
Aa geldi. Geldi geldi.
Aa, benim yanımda biri.
Bitir onu bitir. Bitir onu.
Biri sağda beni vurdu bak en son.
Alan dışı mutlaka gelecek.
Nerede o?
Yatın bekleyin bence. O drop'un hizasında.
Ya benim oyun düşüp gittikten sonra var ya göremedim hiçbir şey.
Orada drop'un yanında yatıyor. Drop'un yanında yatıyor Fatih.
Yanlış az.
Drop, ha bak orada.
Aha.
Aha bak. Heh.
Aha gördüm de gitti, ağaca gitti.
Kafaya yedi.
Sola gidiyor. Solda.
Sola sola çıktı.
Aha gitti, sola gitti.
Sağlam yedi o kafasını. Neyse gelecek ya.
Alandan çok dışarı çıkmayın.
Alan dışı zaten. 5 saniye. Ya alan ölecek ya siz ölecek. Ha çıktı. AVM'yi çek bence.
Ya siktir git ya.
Ha siktir,
Oha!
Oha.
Fatihcan'a bak.
Oha!
Can bas, can bas, alanı ölecek. Alanı ölecek.
Oğlum cana bak.
Sağa gel, sağa gel, sağa gel.
Alan. Vur, soldan alandan geliyor vur.
Helal.
Evet.
Seni pezevenk.
O adam ne biçim sıktı?
Cana bak oğlum, nasıl vurdu lan? Ağzıma sıçtı.